Kıymetli takipçilerim, bugün sizlere Çorum usulü yanıç yapacağım. Bizim evde yanıç benden sorulur, onu da söyleyeyim. Söylemeden geçemeyeceğim. Bugünkü malzemelerimiz, eşim güzel hamur yoğurdu. Bunu eşim yaptı tabii ki. İçimizi hazırladık. İç, yanıcımızın içi. Soğan ve neydi?
Ispanak.
Ispanak, evet, ıspanakla tahtamız, unumuz, tavamız. Yanıcımıza başlayacağız. Evet. Evet, iyi seyirler. Şimdi biraz unumuzu tahtanın üstüne alıyoruz. Şuradan hamurumuzu aldık. Evet. Evet. Hiç yapışmazdı bugün. Yapıştı mı?
Gayet güzel.
Evet. Hamurumuzu beze yaptık. Bezemizi de şu anda açıyoruz. Evet. Hamurumuzu büyüteceğiz. Evet. Bugün hamur biraz niye böyle yapıyor? Tabii ki biraz zorlanıyor. Tabii heyecan da var. İlk çekimimiz. Ama sürekli yapıyorum tabii. Evde bende bu işler. Eşim de yapar, o da güzel yapar. Ama tabii Çorumlu olduğum için bu Çorum'a has bir tarz. Farklı. Evet. Evet. Bezemizi büyüttük. Ununu da şöyle bir dökelim. Evet. Şimdi içimizi koyuyoruz. İçini hamurla buluşturuyoruz. Canım annem çok güzel yapardı bunları. Çorum'a gittiğimde halen yiyorum. Allah başından eksik etmesin. Evet, içimizi koyduk.
Amin.
Annemden öğrendim bunları baka baka.
<laughs> Ben de senden öğrendim.
Evet, şimdi yanıcımızı şöyle yaptık. Kapattık.
Evet, son hali.
Evet.
Şöyle.
Şimdi tavamıza koyuyoruz. Evet. Hop. Evet. Pişmeye bırakıyoruz bunu. Altını biraz daha açalım.
Yakından alalım şöyle pişmesini. O biraz şey yapana kadar tabii ki pişene kadar biz bir tane daha beze oluşturalım. Bezemizi şuradan alıyoruz. Yine aynı şekilde.
Mutfak tezgahımız küçük olduğu için tabii hamuru maalesef lavabonun içine koymak durumunda kaldık.
Evet.
Temiz kabımızla, temiz lavabomuzla.
Bunu da rahmetli babam yapmıştı tahtayla. Ellerine sağlık, halen kullanıyoruz. Bunlar bize güzel bir hatırası olarak kaldı. Mekanı cennet olsun babamızın.
Amin.
Evet. Şimdi yeni böreklerimizi açacağız. Şuna bir bakalım. Durum ne durumda? Evet, yakından çek. Şöyle. Tavamız biraz tabii ki tavamız birazcık küçük geliyor. Bir de ya da şeyimizi biraz küçük tutacağız. Bezelerimizi ufaltacağız. Büyük olduğu için. Evet. Evet, pişiyor. Bu şekilde sonrası tekrardan yine videolarımızı çekeceğiz. Yine beraber olacağız. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.